Bugün çatı malzemeleri geldi. O S B otuz dört plaka. otuz üç plakada saç. Saclarımız antrasit gri. Akçaağaç renginde P V C lambirler var. Bunlar mahyalar. Bunlar lambirlerin vurulacağı demirler. Demirler kaynatılacak. Çatının çıkıntıları. Oradan dıştan baktığında lambir gözükecek. Çatıyı bayağı yerleştirmiştik. Biraz zaman geçti, videoda çekmedim. Dış sıvayı, kaba sıvayı bitirdik. Bu giriş kapımız P V C olacak. Çift P V C kapı. Çift kanatlı. Burada da havuza açılan Fransız balkon kapısı gibi kapısı olan üç kanat. İkisi sabit cam. Biri açılır kapanır kapı olmak üzere. Toplam üç bölmeden oluşuyor bu kapımızda. Gene dediğim gibi kaba sıva, arka pencereler. Burası mutfak penceresi. Yukarıya doğru açılıyor, yana açılmıyor. Banyo penceremiz burada. Burada çocuk odasının arka penceresi. Bunlar yan pencereleri. Bu yatak odasının penceresi oluyor. Bu da yatak odasının ön penceresi. Bu pencere özellikle üç kanat olarak düşündük. Biraz daha ferah, aydınlık olsun diye. Şimdi evin içinin ytong örümü bitti. Ytong ördükten sonra az bir kısmı denemek amacıyla fayans yapıştırıcıyla sıvadım. Zemine, ytongun yüzeyine birinci turda fayans yapıştırıcıyla sıvayacağım. Sonra perlitli sıvı alçısı kullanacağız. Evin içi ya da dışı manzara çok ölmedi. Yani kapının geniş olması sebebiyle. Burada yatak odalarına, çocuk odası ve yatak odasına geçişi bir tane sürgülü kapı koydum. Sol taraftaki cam sabit olacak. Araya da duvar ördük.
Bu hol gibi alan. Buraya bir tane dolap koyacağım. Kapaklı olmayacak. Dolabın kapakları olmayacak. Ee, şey gibi, mağaza rafı gibi olacak. İşte ufak tefek eşyalar, kıyafet falan da. Onları oraya dizeriz diye düşündüm. Bu alan çamaşır makinesi alanı. Banyo. Banyo kapısı burası. Henüz tesisatı bağlamadım. Klozet takılacak. İşte banyo gideri orada. Bu girişe sağ tarafa lavabo koyacağım. Lavabonun gideri orada. Yerde. Zemin fayans olacak. Bu yatak odasında uzunluk iki yüz kırk santim. iki kırk. Ee, genişlik iki kırk. Uzunluk dört on altı. Kapının hemen yan tarafına da bir girinti yaptık. Buraya da gömme dolap koymayı düşünüyorum. O girintiye en azından yataklar falan onlar şey yapar. Kapılarımız bu arada. Şöyle göstereyim kapıları. Kapıyı koydum. İç duvar Ytong'dan on santimlik, onluk tabir edilen Ytong kullanmıştım. Biraz ince gibi geldi. Duvar da uzun bir duvar olduğundan dolayı içine sıva yaptım. Bu sıvayı yapmayı öğrendim. İşte kaba sıva dedikleri sıva bu oluyor. Yani üç dört üç, en az üç santim kalınlığında, üç de orada altı santim, işte on beş santime yükseldi şey, e, Ytong, onluk Ytong on beş santim oldu en az. Diğer odaya da aynı şekilde yapmıştım. Orayı da göstereyim. Kaba sıva yapıldı. Yani on beş santim kalınlığa ulaştı. Burada bu köşeye mutfak tezgahı konacak. Evye tam buraya geliyor. Pencereyi bu şekilde açıyoruz. Hani iş yaparken dağ manzarası gözüksün, şey yapsın diye. Bir değişiklik olsun dedik. Bu şekilde bir pencere koydum. Diğer pencere de sağ tarafta. Buraya da yemek odası, pardon yemek masasını koymayı düşünüyorum. Havuzumuz orada. Biraz yutongum arttı. Yani yaklaşık kırk kadar. Onu da havuzda kullanmayı düşünüyorum. Ee, Pazar günü, bu pazar çatının sacları, inen malzemeleri monte etmeyi düşünüyoruz. Çatı kapanacak. Tuvaletimiz bu arada. Tuvalette ben ördüm. Onun da kapısını taktım. Şu an faal olarak kullanabiliyoruz tuvaleti. İşte e, sağında solunda ufak tefek açıklıklar var. O açıklıkları da harçla, sıvayla kapatacağım. Bu arada zeytinler de suyu görünce çok canlandı. Dün sıvayı bitirdim. E, istinat duvarının sıvasını. Daha önce çok yamuk yumuktu. Çok çirkin bir görüntüsü vardı. Özellikle burayı bitirmek istedim. Ee, daha önce inşaatta çalışmamış biri olarak iyi bir performans ortaya çıkardığımı düşünüyorum. Gayet düzgün oldu sıvası. Diğer taraftaki merdivenden indim. Buraya da merdiven yapıyordum. İşte yarım kaldı. Bu kısmı merdivenle tekrar çıkacağım. Yani iki taraftan da merdiven olmuş olacak. Bu hafta içerisinde sıva işini bitirdim. İstinat duvarını. Çatının demirlerini kaynattım. Cam taktım. Camın bir tanesi takarken düştü, kırıldı. Ona biraz moralim bozuldu. Ama netice itibariyle bu tür kazalar her zaman olabiliyor. Çatımız da bayağı düzgün gözüküyor. O yerdeki antrasit gri saclar da vurulduktan sonra çok hoş bir yer olacağını düşünüyorum inşaatın. İlerleyen aşamalarda çatı kapatıldıktan, içerisine elektriği, suyu çekildikten sonra yeniden bir video çekerim. En sonunda içerinin böyle eşya yerleştirilmiş halinin bir videosunu çekerim. O en son çekeceğim video en keyifli olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere.